Şimdi ana kütle regresyon modelini inceledik. Şimdi bir de örnek regresyon modeline bakacağız arkadaşlar. Çünkü aslında gerçekte çalıştığımız e, model örnek regresyon modelidir. E, bakalım uygulamalarda arkadaşlar ana kütlenin e, gözlenememesi ve dolayısıyla beta sıfır ve e, beta sıfır artı beta bir xi doğrusunun bilinmemesi nedeniyle ana kütle yerine çoğu kez örnekten hareket edilmektedir. Ve e, beta sıfır, beta bir ve hata teriminin varyansı bilinmeyen parametrelerdir. Bu parametreler ana kütle verileri yerine örnek gözlemlerine dayanılarak istatistiksel olarak tahmin edilebilmektedirler. E, genellikle x'in sabit değerleri için y'nin örnekleme değerleri bulunur arkadaşlar. Ve e, örnek olarak incelediğimiz e, ana kütlemize bağlı olarak şimdi e, o ana kütleden rastlantısal olarak çekilen e, iki örneğe ait veriyi inceleyeceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar örneklememize. E, bu bizim incelediğimiz ana kütleye ait e, örneklem. Şimdi burada e, şöyle bir e, örnek verebiliriz ana kütle ve örneklem hakkında. Şimdi e, diyelim ki e, işte seçim seçimleri düşünelim. E, ana kütle bütün ülkedeki insanların bilgileri olacaktır. Yani seçimin kendisi olacaktır birebir. Örneklem ise bu ana kütleyi en iyi temsil eden kitleyi bulmaktır. Şimdi ne yapar anket şirketleri? Araştırmalar yapar ve der ki işte şu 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 sonuçları bekliyoruz. Şimdi bu anket şirketleri eğer iyi bir örneklem seçtiyse ve yapmış olduğu e, yöntemler, kullandığı metriklerde başarılıysa ne olur? Gerçeğe yakın bir sonuç tahmin eder ve gerçek sonuçlar açıklandığında şirketin başarısı ortaya çıkar. Fakat seçtiği örneklem iyi değilse, yap-, kullanmış olduğu yöntemler iyi değilse gerçekte olabilecek sonuçlardan bambaşka şeyler bulur. Hatta süreci de yanıltıcı şeyler ortaya atar. Dolayısıyla başarısız olur. Şimdi ana kütle ve örneklemi bu şekilde düşünmek lazım arkadaşlar. Ana kütle çalışılan büyük kitle. Yani bir ülkenin tamamı. E şimdi ülkenin tamamının, e, seçim öncesinde örneğin analiz edilmesi mümkün mü? E zaten ülkenin tamamı analiz ediliyorsa bu zaten seçim sonucu olur. Dolayısıyla hem zaman hem de maliyet gibi nedenlerle, tabii birçok daha neden var, gibi nedenlerle ne yapılmaz? E, ana kütleyle çalışılmaz, çalışılamaz. Dolayısıyla da örneklem seçilmek zorunda kalır. Ve bu örneklem ne kadar başarılı seçilirse, ki bunun içinde birçok istatistiksel yöntem vardır, bu örneklem ne kadar başarılı seçilirse ana kütleyi o kadar iyi temsil eder. Dolayısıyla bizim işimiz aslında örnekten elde ettiğimiz bilgiyle ana kütle hakkında çıkarımlarda bulunmak. Yani aynı, e, işte anket şirketlerinin yaptığı gibi. Mesela ne diyor? İşte bin kişi üzerinde bir çalışma yapıyor belki. Diyor ki işte A, B, C partilerinden C partisi kazanacaktır diyor.
Sonuçları neye mal ediyor arkadaşlar? Bakın bin kişinin, e, sonucunu bütün ülkeye mal ediyor. C partisi kazanacaktır diyor. Peki, e, sonuçta ne oluyor? Eğer seçtiği o bin kişi bütün ülkeyi temsil edebilecek güçteyse, iyi bir örneklemse ve kullandığı analiz yöntemleri iyiyse ne oluyor? Başarılı oluyor. Ve örnekten elde ettiği bilgiyle ana kütleyi çıkarmada başarılı olduğunu gösteriyor. Fakat kötü bir örneklem seçtiyse ve kötü yöntemler kullandıysa ne oluyor? O C partisi derken örneğin B partisi kazanıyor ve başarısız oluyor. Dolayısıyla bizim işimiz aslında örneklemde geçiyor arkadaşlar. Çünkü ana kütleyle çalışamamanın, e, pek çok sebebi var. Ama en temel iki sebebi zaman çok alır ve maliyeti çok yüksektir. Dolayısıyla biz hep örnekten tahmin sonuçları elde ederiz ve bunu bütün ana kütleye mal ederiz. Şimdi bakın, e, elimizde de iki örnek seçilmiş. Neyden seçilmiş bu örnekler arkadaşlar? Çalıştığımız ana kütleden seçilmiş. Biraz önceki X'in gelir, Y'nin, e, tüketim harcaması olduğu ana kütleden seçilmiş. Rastsal olarak seçilmiş. Birçok örneklem seçilebilir. E, olasılıksal olarak hesaplanabilir. Fakat, e, ne gelmiş elimize? İlk örnek bir dediği, bakın gelir, her gelir grubu için farklı farklı tüketim harcamaları gelmiş. Bunların hepsi o tabloda vardı. Rastsal olarak seçmiş. İşte X seksen iken ilk örneklemde tüketim harcaması altmış beşmiş. E, işte yüz iken seksenmiş gibi gibi gidiyor. İkinci örnekleme baktığımızda örneğin gelir grubu seksen iken tüketimi elli beş olan kişiye denk gelmiş. İşte, e, gelir grubu yüz seksen iken, e, tüketim harcaması yüz otuz beş olan kişiye denk gelmiş. Sonuçta, e, ana kütleyi temsil ediyor mu? Ediyor. Ana kütledeki insanlardan mı oluşuyor bu örnekler? Evet, oradaki insanlardan oluşuyor. Ama altmış kişiye ait değil de bakın artık on tanecik gözlem var. Yani ben artık şu örnek bir on gözlemiyle ya da örnek ikinin on gözlemiyle çıkarımlar yapacağım. Buradan elde ettiğim sonuçlarla da ana kütleyle ilgili tahminlerde bulunacağım. Bakalım şimdi. İki farklı örneklemde gözüktüğü üzere arkadaşlar, X'in değeri tekrarlanan örneklemlerde değişmemekte, sabit kalmaktadır. Ancak Y stokastik yani rastlantısal bir değişken olduğu için X'in her bir, e, sabit, sabit her bir değerine birden fazla Y karşılık gelmekte ve dolayısıyla yukarıda da görüldüğü üzere yinelenen örneklemlerde Y'nin değeri değişmektedir arkadaşlar. Y değerleri değişiyor. Çünkü X değerleri deterministik fakat Y değerleri ne? Stokastik. Dolayısıyla yinelenen, e, örneklerde Y'nin değerlerinin değiştiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar, e, bağımlı değişkene ait, e, veriler farklı olduğu için de her iki örnekten farklı regresyon doğruları çıkacak. Yani bu tahminleri biz hep yapacağız.
Ama, e, bu regresyon doğrusunu örneğin kendimiz oluşturmak istersek ne yaparız? E, verileri dağıtırız arkadaşlar. Yani her bir, e, nokta nokta böyle oluştururuz. Her bir, e, gelir düzeyinde, e, işte örnek bir için örneğin, şu mesela örnek bir için her bir gelirde hangi tüketim harcamasına gelmiş böyle bir noktacıkları belirleriz. O noktaları en iyi temsil eden doğru, e, regresyon doğrusu adını alıyor. İşte, e, örneğin örnek bir için şöyle bir doğru çıkıyormuş. Örnek iki için şöyle bir doğru çıkıyormuş. İşte bu, e, bağımlı değişkenleri bu modellerin farklı olduğu için gördüğünüz gibi regresyon doğruları da farklı elde ediliyor. Çıkan regresyon eğrileri de farklı, e, elde ediliyor. Şimdi bakalım, e, nasılmış? Şimdi regresyon analizindeki arkadaşlar birinci amaç örneklem verilerinin kullanılarak tahmin edilen örnek fonksiyonundan ana kütle regresyon fonksiyonunu tahmin etmektir. Bakın birinci amacımız bu. Yani biz örnek verilerini kullanarak, şuradaki örnek verilerini kullanarak, e, ne yapacağız? Ana kütle regresyon fonksiyonunu tahmin edeceğiz. Gerçeği tahmin etmeye çalışacağız. Dolayısıyla artık bakın bir tahminle çalışıyoruz. Dolayısıyla artık örnek, e, regresyon fonksiyonunu yedi nolu denklemdeki gibi ifade edeceğiz. Çünkü artık ana kütleyle çalışmıyoruz. Artık o kadar doğru verilerde değiliz. E, farklı farklı örneklemlerle farklı farklı sonuçlar elde edebileceğimiz için ne yapıyoruz? Artık örnek regresyon doğrusunu yedi nolu, e, denklemdeki gibi ifade ediyoruz. E, Y tahmin arkadaşlar, üzerlerindeki, e, sembol şapka diye de okunabilir. Y şapka ya da Y tahmin. Artık örnek regresyon fonksiyonu bakın Y tahmin eşittir beta sıfır tahmin artı beta bir tahmin xi şeklinde gözüküyor. Ee, burada ana kütledeki, e, ana kütle regresyon doğrusundan örnek regresyon, e, fonksiyonunu, e, ayırabilmek için arkadaşlar ya işte orada beta sıfırda burada beta sı-, e, beta sıfır tahmin kullanılır ya da işte beta bir tahmin kullanılır ya da bazı kaynaklarda küçük b sıfır, küçük b bir ile görebilirsiniz. Yani onu beta, bunları b ile görebilirsiniz. Bu aradaki, e, farkın, e, göstermek içindir. Çünkü, e, beta sıfır tahmin ana kütle regresyon doğrusundaki beta sıfırın tahminini vermektedir. E, beta bir ise yine ana kütle regresyon doğrusundaki beta birin tahminini vermektedir. Ya da, e, Y tahmin dediğimiz şey ana kütle regresyon, e, modelindeki bağımlı değişken Y'nin beklenen değerinin ya da ortalamasının tahminidir arkadaşlar. Yani bu tahmin fonksiyonudur artık örnek regresyon doğrusundaki. Dolayısıyla da bu gösterimle ifade edilebilir. Burada bakın bir kez daha açıklıyoruz.
Diyoruz ki yedi nolu denklemde Y tahmin ana kütle regresyon modelindeki bağımlı değişken, değişken Y'nin koşullu ortalamasının tahminidir. Yani Y'nin ortalamasının tahmini. Beta sıfır tahmin ve beta bir tahmin sırasıyla beta sıfır ve beta birin tahminini vermektedir. Dolayısıyla artık tahminden eğer gerçek değere geçmek istiyorsak örnek regresyon, e, denklemini arkadaşlar ya da modelini şu şekilde de yazabiliriz. Eğer bu deterministik ilişkiye hata terimini eklersek, hatanın tahminini eklersek artık herhangi bir Y I gözleminin beta sıfır, e, tahmin artı beta bir, e, tahmin X I artı hata şeklinde oluştuğunu söyleyebiliriz. Bakın gerçek Y gözlemiyle, e, gerçek Y gözlemine, e, hata terimini de eklediğimizde deterministik kısım, yani örnek regresyon doğrusuna hata terimini eklediğimizde gerçek Y gözleminin değerini yine elde edebiliyoruz. Ve artık ama burada beta sıfır, beta bir ve hatanın tahmin değerleri söz konusu olduğu için artık şu denklem örnek regresyon modeli, örnek regresyon denklemi adını alıyor. Buradaki U, e, tahmin değeri de arkadaşlar, yani biz direkt, e, hata diyorum ama aslında, e, ana kütle regresyon denklemindeki hatadan farklı kılmak için artık, kalıntı gibi isimlerle de, e, nitelendirilebiliyor. Çünkü bu ana kütle regresyon, e, denklemindeki hatanın tahmini aynı zamanda. Dolayısıyla işte o aradaki farkı vurgulayabilmek için, e, kalıntı ya da artık diye de isimlendirilebiliyor. Şimdi özetlersek, e, arkadaşlar, ana kütle regresyon modelini biz Y I eşittir beta sıfır artı beta bir xi hata terimi, örnek regresyon modelini ise Y I eşittir beta sıfır tahmin artı beta bir tahmin X I artı U I tahmin şeklinde ifade edebiliriz. Buradaki önemli husus arkadaşlar, e, ana kütle yerine örnekten hareket edildiği için, a, a, örnekten hareket edildiği durumda ana kütle regresyon denklemi ve dolayısıyla ana kütle hata terimi U I bilinmediği için U i'nin varyansının hesaplanamayacağı ve dolayısıyla da regresyon, örnek regresyon fonksiyonunu mümkün oldukça ana kütle regresyon fonksiyonuna, e, yakın tahmin etmemiz gerektiğidir. Burada da tabii, e, tahmin yöntemlerini başarılıyla kullanmak, işte varsayımlarını sağlamak önemli. Yani bizim işimiz şu örnek regresyon, e, modelini başarıyla tahminleyip şu ana kütle regresyon modeline ulaşmak arkadaşlar. Asıl ulaşmaya çalıştığımız şey bu.
Şimdi burada, e, Gujarati'nin, e, kendisi Temel Ekonometri kitabının da yazarı, e, Gujarati'nin çok sevdiğim bir sözü var. E, sizinle de paylaşmak istiyorum bu noktada. Aynen okuyorum sözünü. E, burada uyguladığımız, yani şu örnek regresyon, e, doğrusu ve ana kütle regresyon doğrusu denklemlerinden hareketle söylüyor. Burada uyguladığımız ana kütle regresyon fonksiyonunu olabildiğince doğru yansıtan örnek regresyon fonksiyonunun nasıl kurulacağını söyleyen süreçler geliştirece-, geliştirebileceğimizdir. Ana kütle regresyon fonksiyonunu asla gerçekten belirleyemesek bile onun, e, bunun yapabilece-, bunu yapabileceğimizi düşünmek heyecan vericidir şeklinde bir ifadesi var. Gerçekten arkadaşlar örnek regresyon, e, doğrusundan ana kütle regresyon doğrusuna ulaşabilmek gerçekten mümkün olmasa bile bunu yapabilmeye çalışmak, e, bunu işte yapabileceğimizi düşünmek bile gerçekten, e, heyecan verici. Umarım, e, siz de, e, bu süreçte aynı heyecanı duyacaksınız. Şimdi bir, e, grafik var. Bu grafikten de bir bahsedelim daha net anlaşılması için. Şimdi mesela bu grafikte arkadaşlar hem ana kütle hem de örnek regresyon doğrularını eş anlı olarak görüyoruz. Aynı grafikte görüyoruz. Şimdi hangisi hangisi? Bir bakalım. Şimdi bakın x ekseninde tabii ki X I gözlem değerleri var. Y ekseninde ise bakın sırasıyla, e, beklenen değer, yani koşullu ortalama var. E, tahmin değeri var, Y I tahmin değeri var ve Y I gözlem değeri var. Yani şu gerçek Y. Şimdi bakın arkadaşlar, e, biz neyi biliyoruz? Ana kütle regresyon doğrusunun koşullu ortalama do-, e, koşullu ortalama değerinden geçtiğini biliyoruz. Şimdi bakın koşullu ortalama burada. Bakın o zaman şu koyu olan, tam gösteremiyorum ama şu koyu olan nedir? Ana kütle regresyon doğrusudur. Biz bir doğru tahminlemişiz. Bakın şu doğru da o zaman ne? Neyden geçiyor? Y tahminden geçiyor. Şu do-, doğru da örnek regresyon doğrusu. Şimdi ana kütle regresyon doğrusunun gerçek gözlemle arasındaki fark hata. Değil mi? Ana kütle için baktığımızda hata terimi bunu göstermiştik. Gerçek ana kütle regresyon doğrusuyla gerçek gözlem arasında, yani Y ortalama ile ortalaması ile gerçek, e, bir Y I gözlemi arasındaki fark hata terimi U I. Peki gerçek, e, nokta ile gözlem ile tahminlenen, örnekten tahminlenen Y tahmin arasındaki fark ne? Hata teriminin tahmini arkadaşlar. Dolayısıyla şu noktada Hata teriminin tahmini U tahmin. Yani burada hepsini aynı grafik üzerinde görebiliyoruz. Bizim amacımız şu örnek regresyon doğrusunu çok iyi tahminleyerek bunu ana kütle regresyon doğrusuna yakınsamak, gerçeğine yakın bir, e, doğru tahmin etmek. Dolayısıyla, e, ana kütle hakkında da güçlü bir, e, çıkarımda bulunmak.